iCrypex'te stake dönemi başladı. Bunun hakkında daha çok ICRYPEX Token ile stake'i anlatan bir video çektik ve kabaca dedim ki stake bir kazanç sistemi. Kripto para birimlerinizi belirli bir süre boyunca kilitlemeniz karşılığında ödüllendirildiğiniz sisteme deniyor. Peki stake bu kadar mıdır? Doğumundan bugüne anlamını, teknolojisini, avantajlarını anlatan bir video çekmek istedik. Ben Ödül Derya Dikmen, iCrypex'e hoş geldiniz. Her şeyden önce stake Proof of Stake'ten doğmadır. Bu da bir konsensus mekanizması. Konsensus kelimesi ise fikir birliğinin sağlanması tanımıyla hayat buluyor. Blok zinciri ve kripto para ekosisteminde konsensus mekanizmaları bir blok zinciri ağının nasıl işleyeceğini, yeni blokların nasıl oluşturulacağını ve işlemlerin nasıl doğrulanacağı gibi konularda anlaşmaya varılmasını sağlayan kurallar ve sistemler olarak karşımıza çıkıyor. Bu konsensus mekanizmaları blok zinciri ağlarında farklı görevleri yerine getirmek üzere tasarlanmışlardır. Birçok konsensus mekanizması var. Bitcoin'deki Proof of Work, ondan sonrasında çıkan Proof of Stake, işte D P O S vesaire. ICRYPEX Token ise Avalanche blok zinciri üzerinde üretilmiş bir kripto para birimi olarak karşınızda. Kendi Avalanche konsensus protokolünü kullanıyor. C-Chain üzerinde stake işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi stake terimine gelirsek birçok konsensus mekanizması stake etmek üzerine kurulu. Bu kavram iki bin dokuzda Bitcoin'in çıkışından sonra Proof of Work'ten sonra bu iş kanıtı konsensusunun yüksek miktarda hesaplama gücü ve enerji gerektirdiğinin anlaşılmasının ardından ve birkaç tane daha dezavantajı var. Proof of Stake konsensusu ile lügatımıza eklendi. İlk olarak iki bin on iki yılında Peercoin ile önerildiğini görüyoruz. Proof of Stake'in enerji verimliliği, ölçeklenebilirlik, merkezileşme riskinin daha az olması, işlem hızı ve güncelleme kolaylığı gibi alanlarda Proof of Work'e göre daha iyi performans göstermesi sebebiyle sürdürülebilirlik kavramı altında öne çıktığını görüyoruz. iki bin on ikide en başta kripto varlıklarını ağın güvenliği için tutan, kilitleyen kullanıcıları ödüllendirmeyi amaçlıyordu. Ancak bugün baktığımızda tüm stake işlemlerinin ağın güvenliğini doğrulamak için yapıldığını söyleyemeyiz. Şimdi Avalanche'a biraz daha yakından bakacağız. Mesela Avalanche üç zincirli bir yapıda P-Chain, C-Chain ve X-Chain'den oluşuyor. P-Chain platform zinciri olarak karşımıza çıkıyor. Diğer zincirler arasındaki köprü görevini görüyor ve ağın genel konsensusunu yönettiğini söyleyebiliriz. Blok zincirinin güvenliğine katkıda bulunmak ve doğruluğunu sağlamak isteniyorsa burada stake işlemi için kullanılabilir. X-Chain değişim zinciri olarak geçiyor. Hızlı ve verimli bir şekilde token transferi gerçekleştirmek istiyorsanız bu amaca özel olarak tasarlanmıştır. iCrypex'in kullandığı C-Chain'e gelirsek, akıllı sözleşmelerin oluşturulduğu ve yürütüldüğü bir zincir olarak karşımızda. Bu zincirde stake etmek genellikle ağın işleyişine veya güvenliğine katkıda bulunmak anlamına gelmiyor. Bu anlamda herhangi bir konsensus mekanizması da gerektirmiyor. Peki ne işe yarıyor? bir. C-Chain'de stake edilen varlıklar akıllı sözleşmelerin çalışmasını desteklemek veya bu sözleşmeler üzerinde işlem yapmak için kullanılabilir. iki. Likidite havuzları oluşturmak veya likiditeye katkıda bulunmak ve karşılığında ödüllerden pay almak için kullanılabilir. üç. DeFi protokollerine geliyoruz. Bu protokoller içinde ödeme yapmak, borç vermek veya borç almak, likidite sağlamak gibi çeşitli finansal işlemlerde kullanılabilir. Dördüncü temel faydasına baktığımızda ise bazı projeler topluluk oylamaları veya yönetişim amaçları için stake edilen varlıkları kullanıyorlar. Kullanıcılar sahip oldukları varlıkların miktarına göre proje üzerinde kararlar alabiliyor veya projenin gelişimine katkıda bulunabiliyor. Bu uygulamaların çeşitliliği de varlıkların farklı şekillerde değerlendirilebileceği anlamına geliyor. ICRYPEX Token'la stake'in detayları için kanaldan çektiğim videolara göz atabilir ya da direkt olarak i crypex nokta com'a girerek size özel oranlara bakabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa canlı desteğe her zaman ulaşabilirsiniz. Umarım ki stake'i sizler için detaylandırabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.